Efendim herkese merhabalar, iyi akşamlar. Basketbol sanatının tahmin kuşağının yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün efendim N B A'de altı maçlık bir bülten bizi bekliyor. Yayında beş maç olacak. Bugün sizleri, <laughs> yani maç sayısı da az olduğu için sizleri kırmak istemedim efendim. altı maçın beşi yayında olacak. Oyuncu bahislerimiz olacak. Yurt dışı bürolardan bahis alan veya yurt dışında yaşayan dostlarımız için tahmin yarışmamız olacak efendim ve yayının sonunda da bir adet tahmin kuponu, e, düzeltiyorum, tahmin kuponu nereden çıktıysa, e, yayın kuponu efendim sizlerle olacak. E, zor bir bülten olduğunu söylemek gerekiyor yayına başlarken hemen ama e, iyi bir netice alacağız inşallah. İki gün oldu. İki gündür efendim uzaktım bildiğiniz gibi. Özel işlerim vardı biraz, e, yoğunluklarım vardı. O yüzden vakit ayıramadım ne yazık ki. Affınızı diliyorum. <laughs> E, umarım yani zaten All-Star haftası yaklaşıyor. Ondan sonra da ufak bir seyahatim olacak aslında. Birkaç gün olmayacağım. All-Star haftasının hemen akabinde. E, ondan sonra efendim sık sık yine görüşmeye devam edeceğiz umarım. E, özlemişsinizdir diye düşünüyorum basketbol sanatını. Bugün efendim yoğun bir içeriğimiz var. E, sabah zaten yine basketbol sanatında, basketbolun menbaında, N B A'in, Euroleague'in kralının kanalında <laughs> e, video yayına girdi efendim. Bildiğiniz gibi Euroleague gurmelerinin yeni bölümü yayına girdi. E, teveccühünüz güzel de ilgi göstermişsiniz efendim. Sağ olun. Bu yayından sonra yanıtlayacağım. Yanıtlamaya özen göstereceğim. Onun dışında e, gruplarımız konusuna geleceğim az sonra. İşte Mutlu'yla Adamın Gol Yok T V'den Mutlu'yla ortak grubumuz var. Bireysel gruplarımızda şovlarımız var. Hatta topluluk sekmesine atmaya düşünüyorum. Artık gönderi olmuş gerçi onun ismi de gönderiler yapmışlar. Uzun süredir çünkü biliyorsunuz e, bireysel gruplarımızdaki başarıları vesaire atmıyoruz oraya. E, niye atmadım ben de bilmiyorum ama <laughs> E, atmaya başlayabilirim tekrardan. E, umarım keyifleri iyidir. Tekrardan tabii ki sabah yayına giren programda e, Mutlu'yla beraber e, iyi dileklerimizi sunduk ama tekrardan söylemiş olayım. Bugün bildiğiniz gibi efendim altı Şubat, e, bildiğiniz gibi yani akabinde tabii pek çok artçı deprem, deprem de yaşandı ama ana e, depremin efendim tam iki senesi oldu. E, yani çok büyük bir acı. E, buradan da tabii ki bu yayında da tekrardan E, hani rahmet eden, rahmet eyleyenlere Allah rahmet eylesin dileyelim. Vefat edenlere, e, yani geride kalanlara da yani hem başsağlığı hem de sabır e, dileyelim. Yani sabır çok burada e, önemli ve zor. E, çünkü yani bu sonuçta e, ihmallerden kaynaklı e, ne yazık ki. Yani deprem tabii ki e, hayatın bir gerçeği. Yani dünya üzerinde e, bildiğiniz gibi yani bilim fay hatları var. Fay hatları işte bazı zamanlarda e, titreşmeye başlıyor ve depremleri ortaya çıkarıyor. Her depremin kendi büyüklüğü ve gücü var. Farklı farklı hissedilen derecesi var. E, yani onun detaylarına girmeyeyim ama yani e, ihmaller kaynaklı oluyor. Yani keşke e, oturduğumuz evlerde iyi yapılsa. E, işte müteahhitler, çoğunu zaten inşaat mühendisleri bile yapmıyor. Hani herhangi bir eğitim almamış e, müteahhitler yapıyor. E, yani keşke hepsi işlerini çok düzgel, düzel ve güzel ve e, düzgün icra etse de e, evler böyle yıkılmasa. E, umarım yani tabii ülkemiz deprem yani bir sürü fayın ortasında, o yüzden e, yani iyi umacağız. Yapacak bir şey yok. Hani bir yandan tabii iyi ummak istiyorum. E, güzel olacağını umuyorum her şeyin ama bir yandan da tabii ki e, yani böyle bir felaket e, yaşamışken hani bu felaketin üstüne ne yaptık? Yani evet işte birkaç ay konuştuk vesaire. İstanbul depremi de konuşuldu. Olası İstanbul depremi vesaire ama yani insanların çok umurunda, umurunda mı? Yani bireysel tabii halk tabakasından bahsetmiyorum. Bizlerden bahsetmiyorum. Genel e, yöneten kanadında bir şey var mı bu konuda uğraş? Bilmiyorum. Gerçekten de e, bakalım onu göreceğiz yani umarım olacak tabii ki diyelim. Efendim e, bu konuyu da geçmiş olduk. Gruplarımızdan bahsedeyim çok kısa e, bir şekilde. Şöyle iki tane efendim bireysel anlamda iki tane grubum var bildiğiniz gibi. Yurt dışı grubu ve yurt içi iddaa grubu. Yurt dışı iddaa grubumuzda bildiğiniz gibi zaten. İddaa grubu adı üstünde iddaa nokta com üzerinden e, günlük ikililer paylaşıyorum. E, ağırlığımız tabii ki basketbol, e, N B A, Euroleague e, ya da Avrupa Basketbol Liglerinden ya da işte e, Basketbol Şampiyonlar Ligi, işte Avrupa Kupası, Euro Cup gibi organizasyonlardan bahisler oluyor. Futbol zaten e, yani grubumuzun dayanaklarından biri futbol, işte tenis, voleybol gibi farklı farklı sporlarda, sporlarda zaman zaman geliyor. E, dün e, Mamba Akademi grubumuzda yani yurt içi iddaa grubumuzda paylaşılan dört kupondan üç tanesi efendim kazandı. E, bu da yani bayağı güzel bir kar, bayağı güzel bir kazanç yazmış olduk. Çünkü bütün kuponlarda iki, iki oranın üstünde olduğu için işte, işte tam oranları hatırlayamıyorum ama işte iki yirmiler, iki otuzlar falan civarında minimum. Ee, güzel oldu. Yurt dışı grubuna geçelim. Yurt dışı grubumuzda da efendim yani iddiadan bağımsız zaten. İddianın o M B S kuralından ya da düşük oranlarından muafız. Ee, günlük işte bazı ana kuponlarımız oluyor. Oyuncu bahislerimiz oluyor. Amerikan futbolundan bahislerimiz oluyor. Tenis, voleybol, futbol zaten e, bahisler paylaşıyorum. E, bu grubumuzda da efendim yurt dışı grubumuzda da son paylaşılan altı bahisin tamamı kazandı. altıda altı. E, yani ortalama tabii oranlarında ya tabii ki yüksek misli tercih eden dostlarımızın katıldığı bir grup ama oyuncu bahisleri özelinde tabii ki e, ya öyle ya böyle alınabildiği için e, oranlar yüksek oluyor. E, ortalama oranlar da işte yani bir seksen, e, bir seksen beş, bir doksan civarı diyebiliriz e, son altı Kazanan, üst üste kazanan e, bahisin. Tabii ki ana kuponlarımız oluyor daha düşük oranlı. Efendim şöyle e, şimdi bir de efendim şundan bahsedeyim tabii ki Mutlu'yla, adamın Gol Yo T V'den Mutlu'yla ortak bir grubumuz da var. E, adı The Gurme. E, o grupta şu an hala e, çok böyle cüzi bir fiyatla şu anda e, lanse edildi ve sizleri bekliyor. Hani katılıp görmenizi e, tavsiye ederim. E, sevgili Mutlu'yla çok e, değerli, yani güçlerimizi birleştirdik. E, farklı spor branşlarından e, paylaşımlar yapıyoruz efendim. E, hem tabii ki gurme grubuna hem de kendi benim e, gruplarıma katılacak olursanız, eğer katılmak isterseniz de e, bana yazıp efendim e, bilgi alıp e, bilgi alabilirsiniz vesaire vesaire diyelim. Nasıl ulaşacaksınız bana? Videonun açıklamalar kısmındaki Telegram veya Instagram linklerinden ya da efendim e, en üst yorumda sabitlenmiş en üst yorumda bulacağınız yine Telegram veya Instagram linklerinden bana ulaşabilirsiniz. Tabii ki grupların ücretli olduğunu söyleyeyim. E, ve orada işte göreceğiniz Telegram linki grup linki değildir. O benim iletişim linkim. Bana oradan yazmanız gerekiyor. Niyetinizi belirtmeniz gerekiyor efendim. Merhaba Basketbol Sanatı Bey, Sanat Bey vesaire gibi. Ee, Euroleague videomuzda az önce söylediğim gibi yayında efendim. Tabii ki artık Perşembe akşamındayız. Bu akşamki maçlar belki kaçtı ama hani izlemediyseniz, videoyu görmediyseniz yarın Cuma akşamı gerçi bir tane maçımız var. Hatta tahmin yarışması e, anlamında taşıyor o maç. Barcelona Olympiakos. O maçı, e, o maçı diyorum. O <laughs> yayını izlemenizi tavsiye ederim. Tabii maçı da izleyin. Maçta güzel maç olacaktır muhakkak. Efendim beş maçımız var dedik. Çok kısa bir yayın yapmayı planlıyorum. Hızlı hızlı başlayalım. E, tabii N B A'de yayına geçmeden şunu da söyleyeyim. Çok enteresan, yani son yıllardaki en e, hareketli takas e, dönemi yaşanıyor. Artık zaten bugün son gün. E, yaklaşık on beş saat falan içerisinde galiba tamamlanmış olacak. Takas dönemi bitmiş olacak. E, yani bayağı oyuncu yer değiştirdi. İşte Luka Doncic, Anthony Davis zaten çok konuşuldu. İşte De'Aaron Fox'u, Zach LaVine'i, Brandon Ingram e, vesaire vesaire bir sürü oyuncu efendim yer değiştirdi. E, onunla da yani bir ayrı program düşündüm ama hani izleyici e, tarafında ne kadar izlenir ona emin olamadım. Yani emeğim açıkçası, yani emeğime değer mi ona emin olamadım. Çünkü e, genel e, yani işte o kadar zaman harcayacağım, o kadar <laughs> analiz yapacağım vesaire. E, yüz yüz elli izlenirse yani hoş olmaz. E, mutlu olmam, o yüzden emin olamadım. Yani zaten eksiklerden falan bahsediyorum. Takımların analizini yapıyoruz yayınlarda. Yani araya ben sıkıştırırım yeni gelen oyuncuların takıma olan katkılarını veya ol-, olacak olan katkılarını. E, diyelim. İlk maçımızla efendim başlayalım. Boston Celtics kendi sahasında Dallas Mavericks'i ağırlıyor. Ee, şöyle efendim, şimdi sabaha karşı üç buçukta başlayacak olan bu müsabakada Boston efendim formda geliyor. Son beş maçında dört tane galibiyet, bir mağlubiyet aldı. En son Houston Rockets'a karşı kendi sahasında kaybetmişti. Akabinde oynadı. Çıktığı dört maçı birden kazandı Boston. Chicago, New Orleans, Philadelphia ve son maçlarında ise, e, Cleveland Cavaliers'ı mağlup ettiler. Tabii ki Cleveland Cavaliers'ı, Cavs'i deplasmanda yendiler ama e, yani Cavs'in ilk çeyrekte e, sadece on beş sayı attığını söylemekte fayda var. Yani çok kötü şut attılar, çok kötü yüzdeli hücum ettiler ilk çeyrekte özellikle. İkinci çeyreğin başında itibariyle öyle tabii ki ama e, bir türlü yani öyle bir çeyrekten sonra bir türlü Cavs yakalayamadı. Aslında maçın kalanında özellikle ikinci yarıda e, net üstün taraf tabii ki Cavs'tı ama dediğim gibi e, ilk çeyrekte o kadar kötü oynayınca maç da artık dönmüyor. E, Dallas ise efendim son üç maçını kaybetti deplasmanda. E, bugün tabii ki Dallas'ın değişen bir kadrosu var. Luka Doncic gitti. Anthony Davis geldi. Anthony Davis'in hatta bugün abdominal yani e, alt karın sakatlığından dolayı, kas sakatlığından dolayı oynamayacağı, e, zaten sakattı Lakers'tayken de e, oynamayacağı düşünülüyordu ama antrenmana çıkmış. E, yine de bilemiyoruz yani yüzde yüz e, oynayacak veya oynamayacak diyemem. E, ama oynama ihtimalinde şu an belirdiğini söylemek mümkün. Tabii oynarsa başının ismi zaten güzel. E, maç güzel bir yere gidebilir. Dereck Lively'nin sakatlığı devam ediyor. P J Washington kişisel sebeplerden dolayı yok. E, Caleb Martin Philadelphia'dan geldi. O da bugün yok efendim. E, Anthony Davis'in belirsiz olduğunu söylemiş olayım tekrardan. Boston cephesinde e, Jrue Holiday'in belirsizliği var. O zaten bu, bu sezon çok katkı vermiyor artık. E, hücumda bayağı yani beşinci opsiyona falan düşmüş durumda. Payton Pritchard'ın bile altına düşmüş durumda. Onun dışında önemli bir e, eksik yok zaten Jrue Holiday'de belirsiz. Efendim zor maç. Ben e, biraz tabii İvmeyi yükselten Boston var. Boston kendisi aslında favori. Yüksek skorlara çıkıp kazanması bekleniyor doğal olarak ama ben Dallas'ın da burada Kyrie Irving önderliğinde e, tabii ki P J Washington'ın yokluğu önemli ama Anthony Davis de oynarsa ki antrenmana çıkmış, Naji Marshall işte gibi, e, Spencer Dinwiddie gibi oyuncularla Boston'a skor e, konusunda sıkıntı yaşamayacağını Boston'a karşı düşünüyorum Dallas'ın. E, ben o yüzden ortaya bir üst tercihinde bulunacağım. Benim bu maçtaki tercihim iki yüz yirmi altı buçuk baremden iddaa nokta com üzerinden paylaşıyorum bahisleri her zaman bildiğiniz gibi. iki yüz yirmi altı buçuk baremden üst olacak. E, oranda bir elli dört dedik. Geçtik bir sonraki maçımızda Minnesota Timberwolves kendi sahasında Houston Rockets'ı e, ağırlıyor. Tabii canımız, ciğerimiz, gururumuz, Alperen'imiz, Alperen Şengün'ümüz efendim Houston Rockets'ta bugün sakatlıktan döndü ve son maçında çok da verimli hücum etmedi. Maçın sonunda gayet iyi oynadı aslında ama e, bugün sahada olacak. Rudy Gobert'le beraber böyle kafa kafaya çarpışacaklar efendim. Tabii manevi, yani <laughs> manevi demeyeyim ama mecazen söylüyorum bunu. E, belki gerçekten kavga çıkar falan. E, Minnesota tarafında efendim sakatlık raporları açıklanmadı dün akşam maç, takım maç yaptığı için ama işte yaşlı Mike Conley belki oynamayabilir vesaire. E, zaten Julius Randle'ın sakatlığı devam ediyor. Dün Anthony Edwards'ın şovu vardı. Ee, onun dışında işte Nickeil Alexander-Walker, Naz Reid, Rudy Gobert gibi bir kadro sahada olacak efendim. Jaden McDaniels. Houston cephesinde ise Jabari Smith yok. Oyun kurucu Fred VanVleet yok. E, Steven Adams da muhtemelen olmayacak. Tabi Alperen oynayacak ama. Minnesota efendim son beş maçında üç galibiyet, iki mağlubiyet aldı. Son maçında Chicago Bulls'u iç sahada rahat yendiler. Anthony Edwards'ın şovu vardı. Ee, Houston Rockets ise son dört maçını birden kaybetti efendim. Tabii ki Fred VanVleet'in yokluğu, Alperen'in yokluğu üst üste bindi. Alperen son maçta döndü ama yani son maçta tabii Brooklyn Nets deplasmanı çok e, Gerçekten hani yani ne bileyim işte bahis yaparsınız ya bazen böyle çok saçma bir lige. E böyle saçma bir şekilde bahis kaybeder. Ulan şike oldu zaten dersiniz. Hani Allah'ın zaten bilmem ne ligine bulaştım. Ben de hata, hani akılsız başım. Yani şike ligine bulaştık. Ya şike oldu hani ben de karşılığını <laughs> aldım dersin yani. Ne bekliyorsam o oldu dersiniz. Onun gibi bir şey oldu yani. Bilmesek tanımasak. Yani tabii ki N B A'de de ben inanıyorum. E, yani çünkü bu kadar paraların döndüğü yerlerde oluyor manipülasyonlar ama yani bunun manipülasyon olmadığını düşünüyorum. E, Brooklyn Nets deplasmanında Houston bir maç sonu önde. Yani maç sonu da demeyeyim. Son dört, son işte on beş saniye falan. Önce işte üçlük yediler Keon Johnson'dan. Sonra topu çıkarırken çıkaramadılar. E, Brooklyn'deki işte o enteresan isimli kardeşimiz Tosan Evbuomwan gibi böyle bir <laughs> enteresan bir ismi var. Kusura bakmasın o da yayın izliyorsa falan diye. E, onun işte tiplemesiyle bir üçlük daha geldi D'Angelo Russell'ın eski Lakers'lı. Eski aynı zamanda Brooklyn'de. Ee, yani Houston son işte on saniye falan dört sayı önde girdiği maçı kaybetmiş <laughs> oldu bir anda saçma sapan bir şekilde. Ee, tabii ki ondan önce de işte New York'a, yine Brooklyn'e ve Memphis'e kaybetmişlerdi. Ee, bugün ama yani Fred VanVleet tabii yok ama Alperen sahada olacak. Zor maç efendim. Houston'ın çok az favori olduğunu söyleyebiliriz oranlar nezdinde. Tabii ki biraz anlaşılabilir. Yani Alperen'in dönüşü, Minnesota'nın back to back oynayacak olması vesaire gibi sebeplerden dolayı. Ben bugün efendim yani çok e, yüksek skor beklemediğimi söyleyebilirim. Tempoyu düşürmeye yani son işte birkaç maç özelinde e, ligde ilk on sıraya sahip defansif anlamda sahip bu iki takımın maçlarının maçında çok çok yüksek skor beklemediğimi söyleyeyim. Tabii ki baremler çok yüksek değil. iki yüz otuz beş buçuk barem falan yok ama E, yine yani yorgun Minnesota e, ritmini düşürebilir. Houston da bu ritmi zaten uyum sağlayacaktır. E, iki yüz on yedi buçuk baremden efendim alt olacak benim tercihim. İddaa nokta com üzerinde bir elli üçte oranı var. Efendim geçtik bir sonraki maçımıza. Back to back oynayacak iki takımın birden maçına hoş geldiniz. Denver Nuggets kendi sahasında Orlando Magic'i ağırlıyor. Efendim şöyle iki takım da back to back. Orlando Magic tabi sakatlık raporunu erken açıkladı. E, Kentavious Caldwell-Pope belirsiz. Jalen, Jalen Suggs yine muhtemelen yok. Gary Harris belirsiz. Denver cephesinde sakatlık raporu belirsiz ama Russell Westbrook'un zaten sakatlığı var bildiğiniz gibi. Onun dışında bir dinlendirme olur mu? Herhangi bir fikrim yok şu an için. Efendim şöyle Denver son dört maçını kazandı. Hep yüksek tempoda oynanan bir maç hariç bütün maçları kazanmayı başardılar. Philadelphia yüz otuz yedi, New Orleans, e, Charlotte'a pardon düzeltiyorum yüz yedi, New Orleans'a iki defa üstte mağlup ettiler iddiada ve birinde yüz yirmi beş, birinde de yüz kırk dört sayı attılar tamı tamına. Gerçekten e, hücum konusunda yani Russell Westbrook da sakatlandı aslında ama hani Jokic ve özellikle son birkaç maçta Michael Porter Junior öyle bir formda ki Denver hücumda akıyor. Orlando Magic ise Paolo Banchero'nun dönüşünden sonra özellikle takım daha kötü olmuştu. Yani eksikken daha iyi oynayan bir takım var. Tabii Jalen Suggs'ın sakatlığı da burada önemli ama Franz Wagner işini yapmaya çalışıyor. E, dün onlar da tabii mağlubiyet serisinin akabinde diyoruz Sacramento deplasmanında yüz otuz sayı atıp on dokuz sayı farklı Sacramento'yu mağlup ettiler ve önemli bir galibiyet aldılar efendim. Bugün de iki takımın da back to back oynayacağını, yani iki takımın da üst üste hiç dinlenmeden maç yapacağını söyleyelim. Ben bugün Orlando'nun tabii eski yani savunma gücünden uzak gözüküyor ve karşısında da N B A'in şu an an itibariyle en tempolu birkaç takımından biri olan, en yüksek tempoda en yüksek skorlara çıkan birkaç takımından biri olan Denver olacak. E, biliyorum hani biraz enteresan bir bahis ama e, ben ilk yarı özelinde yorgun, bu iki yorgun takımın maçında ilk yarı özelinde çok çok yüksek skor beklemiyorum. Biraz da temkinli bir başlangıç bekliyorum. İddaa nokta com üzerinde ilk yarı birinci yarı için yüz on beş buçuk sayı bareminden alt. İddaa nokta com üzerinde bir elli sekiz, yani maksimum ilk yarıda yüz on beş sayı bekliyorum. Geçtik bir sonraki maçımız aynı zamanda efendim tahmin yarışmamız. Tahmin yarışmasına geçmişken Los Angeles Lakers Golden State sabaha karşı altıda efendim sizlerden bir beğeni, yorum ve abonelik rica edeyim. on altıncı dakikaya geldik zaten. Artık e, bu vakte kadar beğeni bırakmadıysanız biraz kendinizden utanmalısınız bence ve hemen ekranı kaydırıp veya böyle elinizde kaydırıp e, beğeni bırakın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hem destek yorumlarınızı, maçlara dair fikirleriniz fark etmez, hem de tahmin yarışması için yorumlarınızı bekliyorum ve abone olmanızı efendim bekliyorum. Basketbol sanatı YouTube üzerinde suyun üstünde, okyanusta kalabilmesi için efendim sizin desteğinize ihtiyacı var bu kanalın. E, güzel bir aileyiz. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin olarak tekrardan söylemiş olayım. Yani tekrardan değil aslında, bu yayını ilk kez söyledim. Arada söylemek gerekiyor çünkü unutuluyor efendim. E işte hayırsızlık dünyası. Ya işte. Ya iki gün yayın yapmıyorsun, unutuluyorsun işte. Ay ay ay. Let it rain over me. Marc Anthony. O da güzel şarkıcı bir abimizdi. Pitbull tabii ki orada o şarkının esas sahibi. E, neyse efendim. Tahmin yarışması Lakers Golden State müsabakasında sabaha karşı altıda başlayacak olan bu maçta toplam kaç sayı çıkar? Sizlere sorun budur efendim. Kazanan kişiyi bir kişi kazanacak veya gerçi doğru cevabı çıkacak, e, maçta toplam çıkacak sayıyı birkaç kişi de belirliyor tabii ki ama e, doğru cevabı bilen kişi veya kişileri bir hafta boyunca iddaa grubumuzda, yani Mamba Akademi'de efendim misafir edeceğiz. Bir hafta olduğunda altını çizeyim. E, efendim yani güzel bir e, olanak, güzel bir yarışma efendim. Güzel bir imkan. E, şansınızı deneyin. E, dediğim gibi maçta toplam kaç sayı çıkacak? Lakers veya Golden State, şu takım bunu yener, bu takım şunu yener, yok yedi sayı fark olur gibi cevaplara gerek yok. E, maçta toplam işte iki yüz elli çıkar, üç yüz çıkar, sekiz yüz çıkar, fark etmez. E, yorumlarınızı bekliyorum. E, maç başladıktan sonra işte atılan yorumlarla düzenlenmiş yorumları kabul edemiyoruz. E, yorumlarınızı bekliyorum. Hissedin efendim. E, Mamba Akademi'ye gelmek için güzel bir gün.
E, tahminlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Destek atmayı ve yorum atmayı, beğeni atmayı unutmayın efendim. E, maçın analizine geçelim. Lakers efendim formda. Luka Doncic'i aldılar. Yani N B A'nin en saçma takaslarından, tarihin en büyük takası falan olabilir yani saçmalık anlamında da ve sezon içi hiç e, şaşırtıcılık anlamında sürpriz, yani sürp-, o, e, sürpriz faktörü çok yoğun efendim bu takasta. E, bayağı kelepir bir şekilde Luka Doncic'i almayı başardılar. Tabii Luka Doncic'in de kendi sorunları var yani. Çok uzun uzadıya tabii anlatmaya gerek yok ama işte kilo problemleri, karakter problemi vesaire ama ne olursa olsun hani basketbol yeteneğini e, şüphe yok ve Lakers'ta o kilo problemini de aşacağına inanıyorum ben. E, Lakers forma tabii Luka Doncic bugün efendim olmayacak. E, çünkü sakatlığı vardı zaten. Antrenman yapıyor. Dönme ihtimalinden bahsediliyor ama bugün olmayacak. E, LeBron James'in oynayacağını söyleyelim. Lakers tabii bir takas daha yaptı. Mark Williams efendim geldi. E, Mark Williams'ın bugün oynama ihtimali zor Charlotte'tan. Dalton Knecht ve Cam Reddish gitti. Mark Williams bugün oyna-, oynamayacak. Luka Doncic oynamayacak. Yani LeBron ve Austin Reaves e, takımın ana sürükleyicileri olacak. İşte bir de Rui Hachimura olacak. O kadar yani. Lakers bu kadar. Böyle bir takım <laughs> olacak bugün. Efendim şöyle karşılarındaki Golden State'te ise e, bildiğiniz gibi yani Stephen Curry e, back to back oyuncağı için Golden State Stephen Curry'nin oynamama ihtimali olabilir ama ulusal kanal maçı ve Lakers maçı olduğu için işte Curry LeBron rekabeti tabii ki eski, yani o is-, isminin altında şu an ezilen bir rekabet ama Curry'nin oynama ihtimalinde olduğunu söyleyeyim. Yani farklı bir maç olsa Curry oynamazdı bu akşam dün oynadığı için ama e, bugün oynayacaktır. Onun dışında Golden State de bir takas yaptı zaten bildiğiniz gibi. Yani büyük ihtimalle biliyorsunuzdur. E, Miami'deki o toksik insanı, o iğrenç insanı e, kadroya kattılar. E, Miami'nin ekmeğini yiyip e, ekmek yediği yere kaç aydır pisleyen, takım arkadaşlarına toksiklik, zehirli davranışlarda bulunan, e, yani hiç çekinmez bir insan. O ismini anmak istemediğim Voldemort diye hitap edeceğim bundan sonra. Onu kadroya kattılar. E, canımız ciğerimiz Andrew iki bin on beş e, number one pick'imiz Andrew Wiggins de efendim Miami Heat'e yolladılar. E, okey, Miami Heat için fena değil tabii ki ama yani Golden State'de tabii ki o e, Voldemort iyi oynayacaktır. Şimdi kafasını verir artık basketbola o iğrenç insan. <laughs> E, ama tabii ki daha oyna, bu akşam oynamayacağını söyleyelim. Dün, dün e, Golden State Utah deplasmanında maçı kaybetti. E, onlar da şairane bir maç kaybı yaşadı yani. Çok rahat bir şekilde maçı kazanıyorken son iki dakika kala bir anda maçı vermeye karar verdiler. E, Buddy Hield ve işte Curry, e, Podziemski, Podziemski, e, pot altında Quinten Post, Draymond Green bugün yine yani back to back all, all, all yani şöyle farklı bir maç olsa e, Stephen Curry için dediklerim geçerli. E, farklı bir maç olsa bugün oynamaz hem Stephen Curry hem de Draymond Green ama bilemiyorum yani bugün emin değilim. Oyna, oynamaya yakın olduklarını düşünüyorum Ulusal Kanal maçı ve Lakers maçı olduğundan dolayı.
E, böyle bir kadroda sahada olacaklar. E, Lakers formda ama tabii ki işte bugün takımda uzun yok, kısa yok, o yok, bu yok. Emekliye zam, ona zam, buna zam. E, <laughs> yani saçma bir çıkış oldu bir anda ama e, o yüzden tahmin etmesi güç bir maç. E, ben yani bu maçta savunmaların çok sıkılabileceğini de sanmıyorum. E, hücumda içinde yeterli bence yani faktörler, oyuncular var. E, barem düşük tabii ki yani çok iki takım kadrosu da çok iyi olmadığı için şu an itibariyle kağıt üstünde tabii ki bu maç özelinde. E, ben yine de bir üst denemesi yapacağım ama hani gecenin en e, güvenilir bahislerinden biri olduğunu da söyleyemem. Ben ilk yarı özelinde, ilk yarı baremleri hoşuma gitti. İlk yarı yüz beş buçuk üstü iddaa nokta com üzerinde bir elli altılık bir deneme yapacağım. İlk yarı yüz beş buçuk baremden üst, yani minimum yüz altı sayı bekliyoruz. bir elli altıda oranı var efendim. E, son maçımız Clippers kendi sahasında Indiana'yı ağırlıyor. E, Clippers cephesinde önemli bir eksik yokken Indiana cephesinde efendim yine önemli bir eksik e, olmayacak. Efendim şöyle, Clippers'ta son iki maçın kayıp olduğunu, kayıp yazdığını söylemek mümkün. Toronto deplasmanında ve iç sahada Lakers'a kaybettiler ki iç saha, yani kaybedilen Lakers maçı çok absürttü. Çünkü Anthony Davis de yoktu o maçta ve Clippers iç sahada bu kadar iyiyken, Lakers'ı daha önce bu sezon yenmişken, iç sahada yine fark atmışken e, böyle bir mağlubiyet hiç olmadı. Bugün de e, o maçın reaksiyonunu vermek isteyeceklerdir. Harden, Kawhi, Norman Powell, Zubac önderliğinde. Indiana ise formda bir dönemin akabinde e, Utah deplasmanında çok zorlandı. İşte iyi de oynamadılar. E, dönüp kazandılar ama iyi oynamadılar. E, onun akabinde de Portland deplasmanında sadece seksen dokuz sayıda kalıp kaybettiler. Tabii back to back de biraz yorgunluk da eklemiştir muhakkak ama gerçekten e, yani sıkıntı olduğunu, sıkıntı yaşadıklarını söylemek mümkün son iki maçta. E, ben bugün yani lafı çok uzatmayacağım. E, tempolu geçecek bir maç ve Clippers'ın tarafındayım. E, Indiana'dan dolayı tempolu geçer. Clippers'ın yüksek skor bulacağını, reaksiyon vereceğini düşünüyorum. E, Clippers için ev sahibi yüz on dört buçuk sayı bareminden üst benim tercihim olacak. E, düşüncem olacak. Yani bana katılıyorsanız bahis alabilirsiniz efendim. Desteklerinizi bekliyorum bu arada, beğenilerinizi. İddaa nokta com üzerinde bir elli ikilik bir orana sahip efendim. E, maçları tamamlamış olup tamı tamına beş maç paylaştım. Şimdi oyuncu bahisleri paylaşıp efendim yayından çıkıyorum. E, yayın kuponu da oluşturmayacağım. Sadece maç pay <laughs> yani beş tane maç paylaştığım için. Efendim e, oyuncu bahisleri için sizlere bugün e, iki tane bahis ayırdım. E, Houston Rockets'ın bu sezon zaten yani son özellikle son bir ay civarında işte ligin en iyi belki yirmi oyuncusundan biri falan <laughs> diyebileceğimiz e, Houston Rockets'ın oyuncusu Amen Thompson'ın rebound artı asist toplamında on dört buçuktan üst yapacağı kanaatindeyim. E, bugün Lakers'ta da eksik Lakers'ta da Rui Hachimura'nın sayı artı rebound toplamında yirmi buçuktan üst yapacağı kanaatindeyim efendim. Toplamda beş, beş tane maç tercihi, maç bahisi, iki tane de oyuncu bahisi, toplamda yedi tane bahis oldu.
Ee, izlediğiniz için efendim sağ olun. Beğenilerinizi, yorumlarınızı ve abone olmanızı bekliyorum. Gruplar hakkında bilgi almak için videonun ilk kısmını izleyin lütfen. Hem bireysel gruplarım, yurt dışı grubu, yurt içi, yurt içi grubu Mamba Akademi şu anda uçuşta, uçuş modunda. Hem de efendim e, Mutlu'yla Adamın Gol Yok T V'den değerli dostum Mutlu'yla oluşturduğumuz ortak grubumuz The Gurme efendim. Bu gruplara katılmak isterseniz bana ulaşın. Merhaba ben bilgi almak istiyorum vesaire yazarsanız efendim tahmin yarışmasının yorumlarınızı bekliyorum. Şanslarınız olsun. Kendinize iyi bakın efendim. En yakın tarihte görüşmek üzere eğer ölmez kalmazsam. Bay bay.